Renkli kişilik. Dünyanın değişik yerlerindeki insanların kendi ırklarına göre deri renkleri vardır. Çinliler sarı, biz Türkler beyaz, esmer, Afrikalılar da siyah ırktandır. Örneğin zenciler kadar siyah bir Çinli göremezsiniz. Çünkü bu kalıtsaldır, genlerle nesilden nesile aktarılan bir özelliktir. Peki biz insanlar istediğimiz zaman rengimizi değiştirebilir miyiz? Buna evet demek çok zor. Dünyaca ünlü zenci şarkıcı Michael Jackson bunu denedi ama sonuç hiç de parlak değil. Tabii yazın deniz kenarlarında bronzlaşabiliriz. Utandığımızda kızarabiliriz. Hastalandığımızda da sararabiliriz ama bu çok kısa bir süre içindir. Hayvanların çoğunun yaşadıkları yere uygun renklere sahip olduğunu biliyor muydunuz? Onlar birer kamuflaj ustasıdır. Yaşadıkları bölgenin renk özelliklerine uygun renkleri sayesinde düşmanlarından korunur ve avlarını da fark edilmeden yakalar bu kamuflaj ustaları. Örneğin kutup ayısı kutuplarda yaşadığı için beyazdır ama diğer ayılar yaşadıkları yerin özelliğine göre daha çok gri ve boz renge sahiptir. Canlıların içinde bu işi adeta sanat haline getirenler de vardır. Örneğin bukalemunlar. Bukalemunlar çok ağır hareket eden, ağaçlarda ve çalılar üzerinde yaşayan hayvanlardır. Çok yavaş hareket ettikleri için düşmanlarından kaçamazlar. Fakat onlara bu eksikliklerini kapatacak çok harika bir özellik verilmiş. Onlar bu özellik sayesinde hızlı hareket etmeye ihtiyaç duymadan rahat rahat yaşayabilmekteler. Bu özellik ne mi? Renk değiştirme kabiliyeti tabii ki. Bukalemunlar renk değiştirerek hem yaşadıkları ortama uyum sağlar, hem düşmanlarından korunur hem de avlarını kolayca yakalayabilir. Kâr içinde kâr. Bir bukalemun on beş dakika içinde renk değiştirebilir, böylece bulunduğu yerin rengine bürünerek kendini düşmanlarından korur. Yeşil bir alanda mı? Kısa bir süre sonra o da yeşillere bürünür. Haki renklerin hakim olduğu bir çevrede mi? Problem değil. on beş dakika sonra o da haki bir renge sahiptir. Resmen usta bir kamuflajcı. Böyle mükemmel bir özelliği olduktan sonra kaçmasına ne gerek var ki? Rengini değiştirir, kamuflajını yap, fark edilme. Sanırım askeri kamuflaj tekniklerinde bukalemunlardan ilham alınmıştır. Bukalemunların bu özelliği o kadar meşhurdur ki bizler onların özelliğinden hareketle çıkarına göre tavır takınan kişileri anlatmak için bukalemun gibi deriz. Bukalemun bu özelliğini sadece düşmanlarından korunmak için kullanmaz. Aynı zamanda avlanırken de kullanır. Bulunduğu yerin renklerini aldığından böcekler onu fark edemez. O da kendi vücudu kadar uzun olan diliyle onları avlar. Bu kadar büyük dil ağzına nasıl sığıyor dersiniz? Söyleyeyim, rulo haline gelerek. Gözleri o kadar iyi görür ki bukalemunların uzaklık ayarı daha yaparak birkaç saniye içinde diliyle avlarını yakalar. Ucu topuz biçiminde olan diliyle avını sersemletir.
Yapışkan salgısıyla kavrar ve çeker. Burada ilginç olan bukalemunun uzaklık ayarını nasıl yaptığı, bu yeteneği nasıl kazandığı. Biz iki nesne arasındaki uzaklığı santimetre, metre, kilometre cinsinden ifade ederiz. Bunu da metre ve kilometre hakkındaki bilgimizden hareketle yaparız. Ya bukalemun nasıl yapıyor? Tabii bu arada bukalemunlarla ilgili şu soruyu da sormak gerekir. Acaba bu canlılar nasıl renk değiştiriyor? Bakın işin uzmanları üşenmemişler, incelemişler, araştırmışlar. Sonunda bukalemunların derisinde kromatofor denilen renk maddeleri bulmuşlar. Sinir sisteminin düzenlenmesiyle pigmentlerin dağılması ve toplanması sağlanarak renk değişimi meydana getiriliyormuş. Bu sayede bulunduğu ortama uyum sağlayıcı renklere bürünebiliyormuş. Yukarıda da değindiğimiz gibi bukalemunlar gün ışığında yapraklı bir dalda otururken etrafındaki çalılıkların gölgesine benzer şekilde lekelerle yeşil renge dönüşürler. Akşam yaklaşıp da ve ışıklar sönükleşmeye başladığı zaman da renkleri grimsi yeşile döner ve daha sonra sarı lekeli donuk sarımsı kahverengiye dönüşür. Karanlıkta ise bukalemun tamamen siyah olur. Hatta bir Alman cam fabrikasında bukalemunların bu özelliğinden yola çıkılarak renk değiştiren camlar üretilmeye başlanmıştır. Hayvanlar aleminden ders alacağımız çok şey var, çok.